Diyabet hastalığı önlenebilir mi? Diyabete yakalanan hasta sayısı tüm dünyada giderek artan bir hızla çoğalıyor. Diyabet hastalarındaysa hastalığın gelişimine de neden olan sağlıksız beslenme koşulları, hareketsiz yaşam tarzı, eğitim eksikliği gibi faktörlerin devamlılığı da diyabete bağlı komplikasyonları, kalp damar hastalıkları, böbrek yetmezliği, görme kaybı, enfeksiyonlar ve ölüm oranını arttırıyor. Uluslararası Diyabet Federasyonu tahminlerine göre tüm dünyada 2015'te 11 yetişkinden biri diyabetli. 2 diyabetli yetişkinden birinde teşhis konulmamış. Yani diyabetli olduğunu bilmiyor. 7 doğumdan biri gebelik diyabetinden etkileniyor. Diyabet hastalarının 4'te 3'ü düşük ve orta gelir ve eğitim düzeyindeki ülkelerde yaşıyor. 542 bin çocuk tip 1 diyabet hastası. Her 6 saniyede bir kişi diyabet hastalığından hayatını kaybediyor. Küresel sağlık harcamalarının %12'si diyabete harcanıyor. Türkiye'de ise diyabetli hasta sayılarındaki kötüye gidişin ilk bulguları 2010 yılında açıklanan TURDEP 2 çalışması ile ortaya çıkmış ve 12 yılda diyabet sıklığının %90 artarak %7.7'den %13.7'ye çıktığı saptanmıştır. İlki 2006'da yapılan ve toplam 5 yıllık dönemdeki değişim oranları gösteren Credit Incident çalışmasına göre 2006'da %12.7 olan diyabet sıklığı 2010 yılında Credit 2 çalışmasında %18.3'e yükseldiği gözlenmiş. Türkiye obezite ve diyabet gelişiminin hızlı olduğu ülkeler arasında yer aldığından diyabet prevalansının artışında küresel tahminlerin üstünde olması söz konusudur. Orta, ileri yaşta ortaya çıkan şeker hastalığı genetik mirasımızdan etkilendiği gibi beslenme şeklimize, yeterince hareket edip etmememize ve obeziteye bağlı gelişir. Ailede özellikle birinci derece akrabalarda ikinci tip şeker hastalığı olma kişide şeker hastalığı gelişmesini olası kılmaktadır. Ancak genetik olarak şeker hastalığına yakalanma olasılığınız çok düşük olsa bile sağlıksız beslenme, aşırı karbonhidrat tüketimi, hareketsiz yaşam tarzı ve akabinde gelişen obezite şeker hastalığı gelişimi için asıl risk faktörüdür. Bu bağlamda genetik mirasımızı değiştirmek şu an için uygun Olmayabilir, olmasa da şeker hastalığına yakalanma riskini azaltmak, şeker hastalığı gelişen hastalar için hastalığın yol açtığı yıkıcı sonuçları en aza indirmekte, hatta ortadan kaldırmakta olasıdır. İnsülin pankreastan salınıp alınan besinleri dokular tarafından kullanılmasını sağlayan temel hormonlardan biridir. Yiyeceklerle aldığımız şekerin dokulara alınıp kandaki şeker oranının düşürülmesi insülinin temel işlevidir. Şeker hastalığı temel olarak iki gruba ayrılır. Tip 1 genellikle çocuk ve gençlerde görülen pankreasın insülin üretmediği durumda ortaya çıkar. Kanda yeterince hatta fazla insülin bulunmamasına rağmen insülin işlev göremediği tip 2 şeker hastalığı ne yazık ki artık genç hastalarda da görülmekteyse de daha ileri yaşlarda beklenen şeklidir. Diyabetin beklenen şeklidir. Gerek insülin yokluğunda gerekse insülinin işlevliğinin yitirmesinin ortaya çıkmasında besinlerle alınan şekerin dokular tarafından kullanılamadan kan düzeyinin yükselmesidir. Kan şekerindeki yükseklik ise şeker hastalığının böbrekler üzerinde, kalp damar sistemi üzerinde, sinirler üzerindeki hasar yaratıcı etkilerinden sorumludur. İnsülin yediğimiz her yiyecekle aynı miktarda salınmaz. İnsülin aşırı miktarda salınmasına sebep olan yiyecekler olduğu gibi sağlıklı yiyecekler daha yavaş, daha düşük oranda ve daha kararlı insülin salınımı sağlar. İnsülinin yavaş ve yeterli düzeyde salgılanması alınan karbonhidrat ve yağların kararlı bir şekilde kullanılmasını sağlar. Kan şeker düzeyinde ani düşüş ve yükselme gözlenmez. Daha uzun süreli tokluk hissedilir. Sürekli insülin salınımında ani artışa sebep olacak yiyecekler tüketmek kandaki insülin artışına ve akabinde dokuların insüline karşı duyarsızlaşmasına sebep olur. Önlem alınmazsa prediyabet olarak adlandırılan insülin işlevliğini yitirmeye başladığı bu aşamada tip 2 diyabet hastalığı ilerler. Ani gelişen kan şekeri düşmesi vücutta yaşanan panik hali olarak tanımlayabileceğimiz kan şekerinin yükseltici hormonların salınması sonucu aşırı şeker yükselmesi takip eder. Kanda aniden yükselen insülin seviyesi hızlı kan şekeri düşüklüğüne neden olup kısa sürede tekrar yeme isteği yaratması nedeniyle de istenmeyen sağlıksız bir durum ortaya çıkar. Reaktif hipoglisemi denilen özellikle ağır yemeklerden sonra gelişen şeker düşmeleri tip 2 diyabet hastalığının başlangıç aşamasında sık izlenir. Yemekten sonra gelişen baş ağrısı, halsizlik, aşırı tatlı yeme isteği gibi Şeker düşmesi belirtilerinin varlığından kan şekeri ölçümü yapılmalı ve derhal doktora başvurulmalıdır. Bu dönemde yapılacak beslenme ve yaşam tarzı değişiklikleri ve laboratuvar sonuçlarına göre gerektiğinde ilaç desteği şeker hastalığı gelişiminin önlenmesinde katkı sağlar. Ağız kuruluğu, çok su içme, sık idrara çıkma, anormal kilo verme gibi yakınmalar şeker hastalığının gelişmiş olabileceğini düşündüren bulgulardır. Yiyeceklerin kandaki insülin seviyesini yükseltme özelliklerine glisemik indeks denir. İnsülin seviyesindeki ani yükselmeye sebep olan yiyecekler yüksek glisemik indeksli, daha kararlı düşük seviyede insülin salınımına yol açan yiyecekler düşük glisemik indeksli yiyeceklerdir. Kanda insülinin aşırı salınmasına sebep olan diyabet ve obezite için risk oluşturabilecek yiyecekler nelerdir? Biraz da ona değinelim. Obezite ve diyabetin son yıllarda gerek ülkemizde gerekse tüm dünyada hızla artış gösterdiği göz önüne alınırsa bu sorunun yanıtı toplumda beslenme alışkanlığındaki değişikliklerde aramak gerek. Bu artışın yanında orta ve ileri yaşlarda görülmesi gereken bir hastalık olmasına rağmen daha genç yaşlarda, hatta çocuklarda dahi tip 2 diyabet görülmesi beslenme alışkanlıklarımızda kötü yönde değişiklikler olduğunu göstermektedir. Besinlerin içerdiği lif miktarı arttıkça kan şekerinde ani yükselmelere sebep olma özellikleri, yani glisemik indeksleri azalır. Gerek glisemik indeks düşüklüğü gerekse protein ve lif içeriği bakımından tüketilmesi en çok tavsiye edilecek yiyecek türü kuru baklagillerdir. Özellikle çocuk ve gençlerin yoğun olarak tükettiği fast food beslenme tarzını oluşturan patates kızartması, şeker içeriği yüksek, beyaz undan yapılan kızartmalar, pişirilen tatlılar, glisemik indeksi çok yüksek, şeker hastalığı ve obeziteye sebep olan yiyecekler listesinin ilk sıralarında yer almaktadır. Aynı zamanda bu yiyecekler aşırı tuz ve yağ içerdiğinden hipertansiyon, kalp ve damar hastalıklarına yakalanmayı kolaylaştırmaktadır. Her ne kadar reklamlar, yiyeceklerin yanında verilen oyuncaklar gibi promosyonlarla fast food beslenme çocuk ve gençler için ilgi çekici hale getirilmeye çalışılsa da çocuklarımızı bu tür beslenmeden mümkün olduğunca uzak tutmaya çalışmak gerekiyor. Bugün biliyoruz ki gerek şişmanlık, gerekse diyabet, hipertansiyon, kalp hastalıkları çocukluk çağından atılan temellere dayanmaktadır. Videomu izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videomu bir beğeni bırakmayı unutmayın. Eğer konuyla alakalı sorularınız varsa yorumlar kısmına sorunuzu bırakabilirsiniz. En kısa sürede cevap vermeye çalışacağım. Şimdiden teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.